Keşke bunların hiçbiri yaşanmamış olsaydı. Keşke o güzel, mutlu günlerimize dönmenin bir yolu olsaydı. Ama yok. İmkansız artık. Çünkü bana değil, o iğrenç iftiralara inanmayı seçtin sen.
Bir ihtimal söylediklerinin gerçek olduğunu düşünelim. Bu Zeynep'le aramızda bir şey olmadığı anlamına ya da olmayacağı anlamına gelmez. Bence sen ne yap biliyor musun Emre? Kendi haline yan. Zeynep çoktan gitti.
Zeynep. Ne yapacağım ben seninle? Tam kendimi sana güvenecek gibi hissediyorum. Yine beni yerden yere vuracak bir şey çıkarıyorsun karşıma.
Hah, ben de tam seni arıyordum.
Sebep?
Sebep mi?
Benim iyi olup olmamam senin için neden bu kadar önemli?
Ne oluyor Emre? Ne demek şimdi bu?
Boşuna beni düşünüp de kendini yorma. Hatta beni aklının ucundan bile geçirme.
Yeter artık ama ne oluyor yine? İstersen gelmişken bir tomografi falan çektir. Belki de kafana aldığın bir darbe ciddi biçimde dengeni bozmuştur.
Merak etme. Hiçbir şey senin bana vurduğun darbelerden daha fazla zarar veremez bana.
Emre ne oluyor? Ne oluyor yani? Yine bu tuhaf tuhaf saçma sapan konuşmalar. Derdin neyse bir kere de açık açık söyle ya.
Bu işten o kadar çok yoruldum ki. Seninle konuşmak istemiyorum. Neler çevirdiğini sen çok daha iyi biliyorsun.
Emre! Tüm bunlar ne demek oluyor Emre? Bana öyle ağzına geleni sayıp ondan sonra çekip gidemezsin.
<laughs> Demek öyle ha? Demek hiçbir şey olmamış gibi. Sen de dünyanın en masum kızıymışsın gibi karşıma geçip hesap sorabiliyorsun. Ne diyeyim sana ben Zeynep?
Emre! Saçma sapan konuşmayı kes artık. Derdin ne senin? Açık açık söylesene.
Benim derdim ne biliyor musun? Ben aptalım. Düpedüz aptalım işte. Benim derdim bu. Çünkü hep sana inanıyorum. Hep kendimi kandırmaya hazır bir aptal gibi bekliyorum senin karşında. Ama sen ne yapıyorsun? Boş ver.
Emre! Emre!
Ben yoruldum artık. İnanamamaktan, güvenememekten yoruldum. Tam kendimi iyi hissettiğim anda yeniden hayal kırıklığına uğramaktan bıktım. Artık seninle konuşmak istemiyorum Zeynep. Yoruldum artık ben. Gücüm kalmadı.
Anne. Anne iyi misin?
İyiyim kızım, yok bir şey. Banyoda bari rahat bırakın ya. Ne yapacağım? Ben Şimdi ne yapacağım? Bittim.
Abi, kusura bakmazsan bir şey sormak istiyorum.
Sor bakalım.
Şimdi sen bu Esin denen kadını hakikaten anasından doğduğuna pişman ettin. Ettin de acaba diyorum senin ona sunduğun tekliflerden hangisini kabul etti demedim bir şey.
Ne oldu? Bakıyorum teklifimi bir an önce değerlendirmişsin. Ben sabaha kadar beklersin diyordum. Esin, mezarları hiç sevmem. Hadi çabuk çabuk karar ver biraz.
Tamam. Tamam, istediğin her şeyi yapacağım, tamam. Zeynep'in masum olduğunu söyleyeceğim.
Güzel. Ama yetmez.
Daha ne yapmamı istiyorsun?
Asıl önemli olan şu değil mi? Zeynep'e yaptıklarını herkese itiraf etmek.
Allah seni...
Sakın, sakın Esin. Eğer ağzından tek bir tane daha kötü kelime çıkarsa üçüncü seçeneğe geçmek zorunda kalır.
Tamam. Tamam, tamam. İstediğin gibi olsun. Öyle yapacağım.
Hah, güzel ha, şöyle yola gel.
Peki. Bu fotoğrafları kimse kimse görmeyecek değil mi?
Tamam. Anlaştığımızı varsayıyorum. Esin sen akıllı kadınsın. Eğer anlaşmanın kurallarına uymazsan sana neler yaparım biliyorsun değil mi?
Peki bu fotoğrafların bir kopyasının daha sende olmadığından nasıl emin olacağım ben?
<laughs> Yani Esin sana hayran olmamak mümkün değil. Mezarın içinde olan sensin, yukarıda olan benim. Hala benimle pazarlık yapmaya çalışıyorsun.
Tamam. Güzel olan tarafı da o. Bunu hiçbir zaman bilemeyecek olman. Hani olur da bir gün Zeynep'e en ufak bir kötülük bile yapmaya kalkarsan o fotoğraflar başının üstünde bir kılıç gibi duracak. Ha, söylediklerimi yaparsan sorun yok. Ben bu konularda çok namusluyumdur. Hadi bakalım. Ben sana itiraf etmen gereken zamanı söyleyeceğim.
Bir dakika, nereye gidiyorsun? Beni buradan çıkarmadan gitmeyeceksin herhalde.
Hay Allah ya. Tabii nasıl unuturum? Özür dilerim. Gel. Biraz zorla kendini Esin. Biraz çabala. Hem sana da spor olur.
Hayır. Hayır. Manyak! Ruh hastası manyak! Bittim ben. <laughs> Bittim. Ben bittim abi. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Helal olsun be abi. Vallahi düşmanın olmak istemezdim. Kadını resmen kendi kazdığı kuyuya attın.
Daha dur Sadık. Bu hiçbir şey. Asıl Zeynep'e yaptıklarını herkesin ortasında itiraf ettiğinde işte o zaman içim biraz daha soğuyacak. Sonra da Zeynep artık benim olacak. Hadi Sadık sen fırla. Arabayı hazırla. İşimiz var.
Hemen abi.
Dur bakalım dur. Böyle lafları sokup sokup gitmene izin vermeyeceğim.
Bırak!
Bırakmıyorum ya, bırakmıyorum. Konuş, neyse derdin söyle. Bıktım, yoruldum diye ağlıyorsun ya. Asıl ben bıktım, ben yoruldum ya. Paramparça ettin beni, çırpınıyorum karşında, görmüyor musun? Ben senin oyuncağın değilim. Konuş, neyse derdin söyle.
Zeynep ne oluyor? Yine rahatsız mı ediyor seni bu? Çık lan artık kızın hayatından.
Asıl sana ne oluyor? Sen niye kendi işin olmayan şeylere burnunu sokup duruyorsun?
Benim senin yardımına ihtiyacım yok Bora. Ben kendi meselelerimi halledebilirim.
Yanlış düşünüyorsun. Onun da burada olması lazım. Çünkü bu konu onu da çok ilgilendiriyor.
Ne demek bu?
Şu demek Zeynep Hanım. Beni tedavi etmek için getirdiğin o ev, gizli gizli Bora'yla buluştuğunuz aşk yuvanızmış. Öyle mi?
Ne? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet, farkındayım. Sevgilim ben bugün evdeyken anahtarlarıyla kapıyı açıp içeri girdi.
Bora Aslı'nın evine anahtarıyla girdi, öyle mi? Emre sen iyice delirdin. Ne yapacağını ne düşüneceğini şaşırdın artık. Böyle bir şey mümkün değil.
Kendisi burada. Söylesin sana.
Şaka bu değil mi Bora? Şaka.
Zeynep sakin ol lütfen, bak açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın ya? Neyi açıklayacaksın? Senin ne işin vardı orada? Sen o evi nereden biliyorsun? Anahtarın nereden var Bora? Allah'ım delireceğim.
Zeynep bak.
Bırak! Dokunma bana. Sen beni takip ettin değil mi? Sen manyak gibi takip ettin beni. Ya sen deli misin? Ne istiyorsun benden? Beni ne duruma düşürdüğünün farkında mısın Bora? Beni takip ediyorsun, anahtarım var diye yalan söylüyorsun. Senin derdin ne Bora?
Zeynep bak. Nasıl göründüğünün farkındayım. Ama anlatınca sen de bana hak vereceksin. Lütfen bunu yalnız konuşabilirim.
Dokunma! Dokunma! Sana da ne diyeyim bilmiyorum ki. Tanıştığımız günden beri herkesin lafına inandın ve benim lafıma inanmadın. Yazıklar olsun.
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum, anlamıyorum.
Deme. Sen hiçbir şey söyleme, tamam mı? İçimde sana karşı en ufak bir umut, en ufak bir sevgi kırıntısı bırakmadın. Bravo! Ayrıca sen benden hesap falan soramazsın. Beni silmedin mi sen? Benimle ilgili düşündüklerini, söylediğin şeyleri ne çabuk unuttun. Ben senin gözünde zaten ahlak yoksunu. Aşağılık bir kız değil miyim? Kiminle ne yaptığından sana ne? Bir daha haddini aşma. Yoksa çok fena olur. İkiniz de bir daha sakın bana yaklaşmayın. Sakın!
Lan sen ne haltlar karıştırıyorsun lan pislik herif? Söyle lan!
Ne yapacaksın lan? Beni mi döveceksin? Sana ne? Zeynep'i artık rahat bırak. Seni istemiyor.
Aşağılık herif!
Doktor bey danışma ne tarafta?
Şurada hemşire var, onu sorun. Manyak! Sen nasıl bir herifsin lan? Ha? Demek eviniz varmış ha? Anahtarın varmış ha?
Rahat bırak lan artık beni. Evet lan evet. Yalan söyledim lan. Yalan söyledim. Ben Zeynep'i senin aklının alamayacağı kadar çok seviyorum. Onun için her şeyi yaparım. Katil de olurum, yalan da söylerim. Seni onun yanında gördüğümde seni gebertmediğime dua et lan!
Zeynep senin gibi birine asla bakmaz lan!
Sen kimsin lan? Kız seni istemediğini söyledi. Biraz şerefin varsa defolur gidersin.
Sen kim oluyorsun da bana ne yapacağımı söylüyorsun lan?
Asıl sen yakında benim kim olduğumu öğreneceksin. Biz Zeynep'le çok mutlu olacağız. Sen de hayatımızdan defolup gideceksin.
Hastasın oğlum sen. Senin ciddi anlamda profesyonel bir tedaviye ihtiyacın var. Zeynep'in seninle hiçbir işi olmayacak. Anlayacaksın lan bunu.
Yakında benimle işi olur mu, olmaz mı göreceksin Emre Efendi. Masum olduğunu, hepinizin yüzüne çarpınca neler olduğunu anlayacaksın. İşte o zaman göreceğiz. Zeynep'in kahramanı kim olacak?
Allah kahretsin. Allah kahretsin, ben bittim. Mahvoldum. <laughs> Vedat, Vedat yalvarırım beni affet. Bak ben kötü bir insan değilim. Her şeyi ailemiz için yaptım. Bizim için yaptım. Ailemiz daha rahat bir hayat yaşasın diye yaptım. Ne olur Vedat beni affet lütfen.
Yeter artık Esin. Yeter. Senden de, senin iğrenç oyunlarından da bıktım. Anladın mı? Bu evde istenmiyorsun. Defol! Defol git!
Vedat lütfen. Sana yalvarıyorum. Ne olur bana bunu yapma. Ne olur beni kapının önüne koyma. Bir şans daha ver ne olur. Ben şans olmadan ne yaparım?
Seni artık ben de istemiyorum anne. Yaptıkların yüzünden ne kadar acı çektim görmüyor musun? Beni kimse istemiyor. Ve bunun tek suçlusu sensin.
Cansu hayır. Hayır öyle bir şey yok. Cansu kızım beni dinle ne olur.
Bırak! Yüzünü bile görmek istemiyorum. Git! Git artık!
Hayır Cansu.
Bak, bütün bunlara sen sebep oldun.
Bak gördüğün gibi oyunların hiçbir işe yaramadı. Biz eskisinden de mutluyuz artık.
Bu yaptıklarının cezasız kalacağını düşünme. Böyle masum bir kıza iğrenç iftiralar atmanın bedelini ağır ödeyeceksin.
Siz hiç merak etmeyin çocuklar. Bu konuyla bizzat ben ilgileneceğim. Size söz veriyorum, en kısa sürede kendisini hapishanenin demir parmaklıklarının arkasında bulacak.
Hayır. Hayır, hayır.
Bu kadının sana nasıl bir yılan olduğunu söylemiştim. Kendi gözlerinle gör.
Çok haklısın ablacığım. Yazıklar olsun Esin. Bundan sonra bana ya da aileme yaklaşacak olursan seni kendi ellerimle öldürürüm, anlıyor musun?
Merhamet edin. Lütfen merhamet edin ne olur.
Gözüm görmesin seni.
Yalvarırım bana bunu yapma Vedat ne olur.
Abla iyi misiniz?
Bir şeyler yapmalıyım. Gerekirse o Bora'nın ayaklarına kapanırım. Ama bu durumdan kurtulmak zorundayım.
Ha Betül, Zeynep Hanım'ı gördün mü?
Maalesef Emre Bey. Kan değerleriniz normal, bir sıkıntı yok.
Şükürler olsun, sağ olun doktor hanım. Allah sizden razı olsun.
Rica ederim.
Konuşmamız lazım.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Benim var ama.
Şimdi de zorbalığa mı başladın?
Evet, işe yarayacaksa başladım. Zeynep bak.
Ya bırak kolumu. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Konuşacak bir şeyim yok diyorum Emre.
Konuşana kadar ikimiz de hiçbir yere gitmiyoruz.
Allah kahretsin. Aklınca Zeynep'in karşısında beni zor duruma düşüreceksin Emre Efendi. Ama sen dur. Daha hesabımız bitmedi. Ne var? Ne istiyorsun?
Konuşmak istiyorum. Ne olur dinle beni. Yalvarırım.
Söyleyeceğimi söyledim ben. Sen de kabul ettin. Konuşacak bir şey yok. Hadi rahatsız etme beni, çık dışarı.
Yalvarıyorum, dinle beni. Benden istediğin şeyi yapamam ben. Yaparsam hayatım biter, mahvolurum.
Bana ne? Ben teklifimi yaptım, sen de kabul ettin.
Ya tamam. Biterim diyorum, anlamıyor musun?
Bana ne senin biten hayatından? Hı? Gencecik masum bir kızın üstüne iftira atarken onun hayatı bitmemiş miydi? Senin hayatını onunkinden kıymetli yapan şey ne?
Tamam. Tamam, haklısın. Ben zaten buraya kendimi savunmaya gelmedim. Allah benim cezamı versin. Ama istediğim bu şeyi yapamam.
Yaparsın. Yaparsın.
Yapamam diyorum sana. Yalvarırım bana bunu yapma. Ne olur bir şans daha ver. Başka bir şey iste benden ama bunu yapamam. Ailemi, kocamı, kızımı kaybederim. Bir daha insan içine çıkamaz hale gelirim.
Ay, yazık. O kadar üzüldüm ki senin için bilemezsin. Yani utanmasam oturup ağlayacağım karşında, biliyor musun Esin?
Dalga geçme lütfen.
Neden ama?
Çok eğlenceli. Sen seçimini yaptın. Bence gayet iyi de bir seçim yaptın. Rezil olmak senin için yumuşak bir ceza. Dua et ha, iyi günümdeydim. Ama kafamı ütülemeye devam edersen bu sefer de tamam itiraf edeceğim, yapma diye yalvarmak zorunda kalırsın Esin, haberin olsun. Hadi. Çık dışarı.
Aslında anlamadığım bir şey var biliyor musun? Biz aslında düşman olmamalıyız. Çünkü ikimiz de aynı saftayız. Tamam. Ben her şeyi itiraf edeceğim. Zeynep'in masum olduğu ortaya çıkacak. Ne geçecek senin eline? Ne zannediyorsun ki? Kendi ellerinle Zeynep'i Emre'nin kollarına bırakmış olacaksın. Çünkü senin atladığın bir şey var. Emre ile Zeynep birbirlerine deliler gibi aşıklar. Ve Zeynep'in masum olduğu ortaya çıkınca ne olacak? Bir kıvılcımla yeniden alevlenecek aşkları. Tamam, ben belki her şeyimi kaybedeceğim. Ama sen de Zeynep'i kaybedeceksin. O yüzden bence ikimizin de kazandığı bir anlaşma yapabiliriz.
Beni burada zorla tutamazsın, çekil.
Senin için gerekirse ömrümün sonuna kadar burada bekleyebilirim. Ne olur dinle beni.
Dinlesem ne olacak? Seni kaç defa dinlemedim mi? Her dinlediğimde beni hayal kırıklığına uğrattın. Yerden yere vurdun. Yeter artık. Ben çok yoruldum. Biraz sakinlik, biraz huzur istiyorum. Hepsi bu. Beni artık rahat bırak.
Zeynep. Özür dilerim. Gerçekten. Affet beni.
Bu kadar kolay mı? Bir özür diledin. Her şey bitti gitti, öyle mi?
Öyle değil.
Nasıl peki?
Zeynep.
Bir daha olmaz Emre. Bu açık ve net. Tamam mı? Ben unutamayacağım şeyler yaşadım. Sen yaşattın bunları bana. Hadi bunlarla baş ettim, bunlara hazmettim diyelim. Nereye kadar sürecek sanıyorsun ki? Yine aynı şeyler olacak. Yine ilk kafan karıştığı anda aynı şeyler olacak.
Ben sana güvenmiyorum. Çok yoruldum. Gerçekten. Benim bu kalbim artık tamir olamayacak kadar kırık.
Bitti mi yani? Bu kadar kolay mı?
Kolay olduğunu söylemedim. Ama duymak istediğin buysa bitti.
Böyle her gün birbirimizi görerek, yan yana.
Ben büyüdüm artık. İstersen sen de büyü. Biz iki profesyonel insanız, yetişkiniz. Burada da iki olgun insan gibi işimizi yapmaya devam edelim. Olur mu? Duygularla işi karıştırmayalım istersen. Çünkü o güzel günlerin hiçbirini geri getiremezsin. Kimse getiremez. Şimdi müsaade edersen işimi yapacağım.